Cesur. Hadi bakalım gel. Biraz konuşalım seninle. Gel. Dön buraya. Dön bakayım. Aferin. Aferin. Gel korkma. Gel. Cesur. Dön bakayım biraz. Gel biraz konuşalım. Dön. Gel buraya gel. Cesur. Cesur dön. Dön. Aferin. <clears throat> Gel. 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 Bir daha dön. Aferin. Gel. Buraya gel bir konuşalım seninle. Gel. Aferin. Çık bakalım yukarı çık. Yetmedi mi? He? Yetmedi. Şeyler, çiftçiler çok fena kızıyor. Yukarı doğru gel. Cesur. Hadi bir daha dön. Cesur. Gel, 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 gel. Aferin. Yukarı doğru gel. Gel, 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 gel. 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 Aferin sana. Hadi gel bir konuşalım seninle. Hadi dön. Gel, gel, gel. Gel. Doymadın mı? Aferin. Hadi bakalım istirahatine. Şimdi aileler geliyor çocuklarına beraber. Özellikle bunu görmeye geliyorlar. İşletmenin de bir maskotu oldu. İzlediğiniz gördüğünüz gibi ayrı güzellik katıyor. Allah. Haydi. Yakala çabuk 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 çabuk. Evet.
Efendim burada e, su maymunlarını besliyorsunuz.
Bir dakika abi. Evet.
Çağırınca da geliyor.
Ya bu mübarek hayvanlar bu güzel Tunca nehrinde buraya bir güzellik, bir şenlik katıyorlar. Rabbim güzel yaratmış bunları. Çağırıyorum, eğit, eğittik bunları. Bir ekmekle besleniyor. Şimdi susamuru, kunduz, etçil, bu otçul olarak. Fakat ekmekten başka da bir şey yediği yok. Bu şekilde buraya da ayrı bir renk katıyorlar.
E, burada gördüğümüz e, müşterileriniz de bunları görmek, beslemek için geliyor. Onu görüyoruz.
Özellikle geliyorlar hakikaten. Ev, evinde kalan ekmekleri buraya getiriyorlar. Hem çaylarını içiyorlar hem... Gel. Nerelerde geziyorsun? Gel bakayım. Gel. Hadi. Hadi gel bakayım. Gel. Hadi dön burada bak gel. Hadi bakayım. Aferin. Gel. Al mamanı bakalım. Aferin. Çok güzel. Ha geldi mi? Haydi. Gel buraya gel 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 gel. Gel.
İnanmıyorum ya.
Gel, gel. Gel.
Ya.
Balıklar saldırıyor. Gel, gel, gel.
Balıklar da var.
Balıklar çok büyük balıklar ama.
Baksana oradan çıktı.
Gel, gel, gel. Gel. Burada bak. Hadi gel. Dön bakayım gel. Hadi gel bakayım. Hadi gel buraya gel. Hadi hop. Aferin.
Ay hiç korkmuyor.
Ay geldi ya.
Yani bizim için bilmiyorum, ben görünce mutlu oluyorum. Zaten hayvanları çok seviyorum. Yani her sabah e, buraya gel- gelince zaten e, ördekleri falan besliyorduk. E, martılar da geliyordu açıkçası. E, onları besliyorduk. Sonra su maymunu gördük. Artık onlar geliyor buraya.